Merhaba değerli gezginler. Bugün sizlerle seyahatlerinizi çok daha özel kılacak bir konudan bahsedeceğiz. Yerel kültürler ve deneyimler. Gerçek keşif, gittiğiniz yerlerde yaşayan insanları, kültürlerini ve yaşam biçimlerini tanımaktan geçer. Peki bu zenginliklere nasıl ulaşabilirsiniz? İşte seyahatlerinizde yerel kültürleri keşfetmenin yolları. Bir yerin tarihini, geleneklerini ve değerlerini öğrenmenin en güzel yolu, orada yaşayan insanlarla tanışmaktır. Ama sıradan bir tanışma değil, daha derin bir bağ kurarak. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Öncelikle kendinize sorun, ben buraya neden geldim? Bu sorunun cevabı, yerel halkla kuracağınız iletişimin de temelini oluşturabilir. Belki o ülkenin tarihiyle ilgileniyorsunuz, belki yemekleri sizi cezbetti. Bunları samimi bir şekilde paylaşmak, karşınızdaki insanla ortak bir nokta bulmanızı sağlayabilir. Basit bir merhaba ile başlayın. Gülümsemek, tüm dünyada geçerli bir dildir ve her zaman kapıları açar. Yerel dilde birkaç basit ifade öğrenmek ise size büyük bir avantaj sağlayacaktır. Merhaba, teşekkür ederim, nasılsınız gibi temel ifadeler bile karşınızdaki insana değer verdiğinizi gösterir ve samimi bir ortam yaratır. Bir kahvehaneye oturduğunuzda ya da bir parkta dinlenirken yerel biriyle sohbet etmekten çekinmeyin. Onların hayatları, kültürleri ve deneyimleri hakkında sorular sormaktan korkmayın. Unutmayın, herkesin bir hikayesi vardır ve bu hikayeler sizin seyahatinizi zenginleştirecek en değerli hazineler olabilir. Örneğin, ben son seyahatimde Peru'da bir kahve çiftliğini ziyaret ettiğimde, çiftlik sahibi Maria ile uzun uzun sohbet etmiştim. Bana kahve yetiştirme sürecini, ailesinin geleneklerini ve Peru kültürünü anlatan Maria, seyahatimin en unutulmaz anlarını yaşamamı sağlamıştı. Farklı kültürlerin farklı değerlere ve yaşam tarzlarına sahip olduğunu unutmayın. Empati kurarak, anlayışlı bir şekilde dinleyerek unutulmaz bağlar kurabilirsiniz. Eğer bir şehrin gerçek ruhunu hissetmek istiyorsanız, yerel festivaller ve etkinliklere katılın. Bunlar, bir kültürün en canlı ve renkli yanlarını görme fırsatıdır. Sokaklarda yankılanan müzikler, rengarenk kostümler, geleneksel danslar ve coşkulu kalabalıklar. Festivaller, bir şehrin enerjisini hissetmenin ve yerel halkla bir araya gelmenin en güzel yoludur. Örneğin, Hindistan'daki Holi Festivali, sizi tamamen içine çekecek ve renklerle dolu bir dünyanın kapılarını aralayacaktır. Bu festivalde insanlar birbirlerine renkli tozlar ve boyalar fırlatarak baharın gelişini kutlarlar. Bu renk cümbüşü içinde kaybolmak unutulmaz bir deneyim olacaktır.
Ya da Tayland'da Songkran Su Festivali'ne katılmak sadece eğlenceli bir deneyim değil, aynı zamanda onların su ile arınma geleneğini anlamanızı sağlar. Sokaklarda su tabancalarıyla birbirinizi ıslatmak, hem serinlemek hem de yerel halkla kaynaşmak için harika bir yoldur. Festivaller sadece eğlence ve kutlama için değil, aynı zamanda bir kültürün tarihini, inançlarını ve değerlerini anlamak için de eşsiz bir fırsattır. Örneğin, Japonya'daki Hanami Festivali, kiraz çiçeklerinin açmasıyla birlikte düzenlenir ve bu festivallerde insanlar doğanın güzelliğini kutlarlar. Bu festivallere katılarak Japon kültüründeki doğa sevgisini ve estetik anlayışını daha yakından tanıyabilirsiniz. Festivaller ve etkinlikler hakkında bilgi edinmek için seyahat edeceğiniz yerin turizm ofisiyle iletişime geçebilir ya da internette araştırma yapabilirsiniz. Seyahatinizi planlarken yerel festivallerin tarihlerini göz önünde bulundurarak unutulmaz anılar biriktirebilirsiniz. Unutmayın, bir festivale katılmak sadece o anı yaşamak değil, aynı zamanda o kültürü kalbinizde hissetmektir. Yerel lezzetler denemek, bir ülkeyi tanımanın en keyifli ve en lezzetli yollarından biridir. Düşünsenize, her lokmada o ülkenin tarihini, kültürünü ve geleneklerini hissediyorsunuz. Bu sadece bir yemek deneyimi değil, aynı zamanda bir keşif yolculuğu. Restoranlarda yemek yemek elbette bir seçenek olabilir ama sokak yemekleri ve yerel pazarlarda dolaşmak size çok daha özgün bir deneyim sunar. Sokak satıcılarının tezgahlarında sıcacık bir şekilde sunulan yemeklerin kokusu, kalabalığın enerjisi, yerel halkın yemek yeme alışkanlıklarını gözlemlemek. Örneğin, Tayland'da bir sokak tezgahından aldığınız pad thai'nin lezzeti, lüks bir restoranda yediğinizden çok daha farklı gelebilir. Ya da Meksika'da bir pazar yerinde taze meyvelerin, sebzelerin ve baharatların arasında dolaşmak, size o ülkenin renklerini ve kokularını en canlı haliyle sunacaktır. Yerel halkla sohbet etmekten çekinmeyin. Onların favori yemeklerini sorun ve mutlaka deneyin. Kim bilir, belki de damak zevkinize hitap eden yepyeni lezzetler keşfedebilirsiniz. Unutmayın, yerel yemekler sadece karnınızı doyurmakla kalmaz, aynı zamanda o ülkenin kültürel kimliğini anlamanıza da yardımcı olur. Seyahatlerinizde mutlaka yerel lezzetleri deneyin ve bu lezzetlerin sizi o kültüre nasıl yakınlaştırdığını keşfedin. Seyahat etmek, yeni kültürlerle tanışmak ve farklı yaşam tarzlarını keşfetmek demektir. Unutmayalım ki, her kültürün kendine özgü değerleri, inançları ve gelenekleri vardır.
Bu farklılıkları anlamak ve saygı göstermek, hem seyahatinizi daha keyifli hale getirir, hem de gittiğiniz yerlerde hoş karşılanmanızı sağlar. Örneğin, bazı ülkelerde selamlaşırken tokalaşmak yaygınken, bazı ülkelerde ise baş eğmek ya da elleri birleştirmek daha yaygındır. Ya da bazı kültürlerde yemek yerken sessiz olmak önemliyken, bazı kültürlerde ise yemek yerken sohbet etmek ve hatta sesli bir şekilde yemek yemek normal karşılanabilir. Seyahat etmeden önce, gideceğiniz yerin kültürel normları hakkında biraz araştırma yapmak, olası yanlış anlamaları önlemenize yardımcı olacaktır. Örneğin, bazı ülkelerde fotoğraf çekmeden önce izin almak gerekebilir ya da bazı dini mekanlara girerken belirli bir kıyafet kuralına uymanız gerekebilir. Kültürel farklılıklara karşı duyarlı olmak, aynı zamanda açık fikirli olmayı ve ön yargılarınızı sorgulamayı da gerektirir. Seyahat ederken, yerel halkın yaşam tarzına ve değerlerine saygı göstermek çok önemlidir. Kültürel farklılıkları anlamak ve saygı göstermek, seyahatinizi daha anlamlı ve zenginleştirici hale getirecektir. Yerel pazarlar ve el sanatları atölyeleri, bir şehrin kültürel dokusunu hissedebileceğiniz en canlı ve otantik mekanlardır. Rengarenk tezgahlar, el yapımı ürünler, yerel halkın sıcak karşılaması. Bu mekanlar sadece alışveriş yapmak için değil, aynı zamanda o kültürü daha yakından tanımak, yerel halkla sohbet etmek ve otantik hediyelik eşyalar bulmak için de harika fırsatlardır. Bir pazar yerinde dolaşırken kendinizi o ülkenin renklerine, kokularına ve seslerine bırakın. Taze meyve ve sebzelerin, baharatların, el yapımı takıları, seramiklerin, kumaşların ve daha birçok ürünün arasında kaybolun. Yerel satıcılarla sohbet edin, ürünlerin hikayelerini dinleyin, belki de pazarlık yapma sanatını deneyimleyin. Unutmayın ki, her el yapımı ürünün arkasında bir zanaatkarın emeği, yeteneği ve kültürel mirası vardır. Bu ürünleri satın alarak hem o zanaatkarlara destek olmuş olursunuz, hem de evinize götürdüğünüz her parça ile seyahatinizin anısını yaşatırsınız. Örneğin, Fas'ta bir pazar yerinde dolaşırken, el dokuması halıları, seramikleri ve deri ürünleriyle karşılaşacaksınız. Bu ürünlerin her biri Fas kültürünün zenginliğini ve zanaatkarlarının becerisini yansıtır. Seyahatlerinizde mutlaka bu mekanları ziyaret edin ve kendinizi o kültüre bırakın. Seyahat etmek sadece yeni yerler keşfetmek değil, aynı zamanda o yerlere ve kültürlere saygı duymak, korumak ve gelecek nesillere aktarılmasına katkıda bulunmak demektir. Sorumlu bir gezgin olarak, seyahatlerinizin çevreye, kültüre ve ekonomiye olumlu etkiler bırakmasını sağlayabilirsiniz.
Peki, sorumlu bir gezgin olmak için neler yapabilirsiniz? Öncelikle, gittiğiniz yerlerin doğal güzelliklerine ve kültürel değerlerine saygı gösterin. Çöplerinizi doğaya atmayın, tarihi eserlere zarar vermeyin ve yerel halkın yaşam alanlarına saygı gösterin. Yerel ekonomiyi desteklemek için konaklama, yemek ve alışveriş ihtiyaçlarınızı yerel işletmelerden karşılamayı tercih edin. Bu sayede hem o bölgenin ekonomisine katkıda bulunmuş olursunuz, hem de yerel halkla daha fazla etkileşim kurma fırsatı yakalarsınız. Su ve enerji tüketiminizi azaltmak, plastik kullanımını en aza indirgemek ve geri dönüşüme dikkat etmek gibi basit ama etkili adımlarla seyahatinizin çevresel etkisini azaltabilirsiniz. Unutmayın ki, küçük eylemler bile büyük farklar yaratabilir. Seyahat ederken, yerel halkın kültürüne ve geleneklerine karşı duyarlı olun. Giyim kuşamınızda, davranışlarınızda ve konuşmalarınızda saygılı olmaya özen gösterin. Farklı kültürlerin farklı değerlere ve inançlara sahip olduğunu unutmayın ve bu farklılıklara saygı gösterin. Sorumlu seyahat, sadece bir trend değil, aynı zamanda bir yaşam biçimidir. Seyahat, sadece yeni yerler görmek değil, yeni insanlarla tanışmak, farklı yaşam tarzlarını öğrenmek ve kendimizi geliştirmekle ilgilidir. Yerel kültürleri tanımak, her seyahati daha anlamlı ve unutulmaz hale getirir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki keşif dolu videoda görüşmek üzere.